Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun T V ile arkadaşlar Camtasia Studio sekize nasıl video hızlandırır ve yavaşlatır arkadaşlar onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar burayı sürükleyelim videomuzu. Şuradan sürükledikten sonra arkadaşlar burayı sağ tıklayıp buradan arkadaşlar Clip Speed var. Clip Speed biliyorsunuz da anlamını zaten demeye gerek yok. Buradan arkadaşlar ne kadar çoğaltırsanız o kadar hızlanır video, ne kadar azaltırsanız o kadar yavaşlar arkadaşlar. Ben elli yaparsam yavaşlayacak şimdi. Oka basacağım arkadaşlar. Kasa kasa olacak. Renderladıktan sonra arkadaşlar kasmıyor. Video böyle renderlamadan kasıyor arkadaşlar. Renderladıktan sonra kasmayacak. Kasıyor. İsterseniz bir de hızlandıralım arkadaşlar. Şunu speed iki yüz altı saniye oluyormuş. Normal bakalım, normal normal hızı on ikimiz. Oka basıyorum hemen altı saniyeye düştü arkadaşlar. Hızlandırdık videoyu. Gördüğünüz gibi şimdi kasmıyor o kadar. Normalde kasıyordu ama. Arkadaşlar böyleydi işte, bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun T V.